Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Multibabydoll. Bugün böyle spontane bir video çekmek istedim. Çünkü siz beni unutabilirsiniz ama ben sizi asla. Aslında uzun süredir bu kanala çekmek istediğim bir içerikti. Reaction videolarını çekmeye çok özeniyorum. Tabii ki albümler çıkıyor, insanlar kanallarında eleştiriyorlar, ediyorlar bunları. Ben neden bunca yıl yapmadım? Zaten yeterince garip bir insanım, daha da garipleşmeyeyim diye yapmışımdır muhtemelen. Mesela şu anda bir <laughs> şey var. Ne denir buna? Alarm var ama gerçekten bir şey çalmış değilim. Halloween kostümüm shoplifter <laughs> falan diyormuşum ama hayır, yani üzerinde unuttular. Ben de bunu çok sevdim ve giymek istedim bu videoya. Tek olay o. Neyse, konumuza dönecek olursak. Uzun süredir reaction videosu çekmek istiyordum ve bu da benim çok sevdiğim bir gruba denk geldi. Limp Bizkit. Onların en son bir albümlerini eleştirdiğimde 7 yıl öncesiydi. Ama albümleri çıkalı 10 yıl olmuş. Yani ben içimden geldiği için Gold Cobra'yı öylesine eleştirmiştim. Eleştirmek de demez yani, övmüştüm çünkü ben albümü çok seviyorum. Ve yine böyle zor bir döneme denk gelmişti benim için. O yüzden benim için yerleri çok ayrıdır. Objektif bir şekilde yorumlayacak olsam da gerçekten çok severim Limp Bizkit'i. Yani hiç öyle korkunç bulan ekiplerden, insanlardan değilim. Aksine canlı dinlemek için ölüyorum yani. Çok istiyorum onları canlı izlemek. Zaten Wes Borland'ı çok seviyorum. Fred Durst'ı. Umarım doğru okumuşumdur, söylemişimdir. Sam Rivers'ı vesaire. Çok ama çok seviyorum. John Otto. Evet, John Otto. Ben iyice saçmaladım. Neyse, hepsini çok seviyorum. Dolayısıyla yeni bir albüm çıkardılar. Still Sucks adında. Birincisi albüm çok kısa. Yani bu kadar yarım saatlik bir albüm çıkarmak bence biraz üzücü 10 yıl sonra. Nitekim Wes Borland işte bir dolu şarkımız var, 30 şarkımız var, 60 şarkımız var falan diyordu. Bu şarkılar nereye gitti? Ve Wes Borland'ın riffleri nereye gitti? Çok merak ediyorum. <laughs> Ama albümü dinleyeceğiz. Şimdi bir reaction videosu çekeceğiz. <laughs> Biraz daha saçmalamam umarım ve dilerim bu ilk reaction videomuzu seversiniz. Ben eğleneceğimi düşünüyorum. Hadi bakalım ve telif yiyeceğimi düşünüyorum. Başlıyorum. Böyle saçlarımı beğendiniz mi? Beğendiyseniz aşağıda yorum olarak lütfen bırakın. Notlarımı alacağım bununla.
Muazzam bir açılış şarkısı. Bayıldım. Bayıldım. Ve yani isminden ilk giriş şeyine kadar, sözlerine kadar bence kendilerine dair olan bu bilimuma çok iğrençler, berbatlar, şöyle dökülüyorlar, böyle dökülüyorlar yorumlarına harika bir yorum. Ama çok güzel dediğim gibi ama Wes Borland'ın dinlediyseniz Eat of the Day diye solo bir projesi var, albümleri var. Oradaki melodilerine çok benzettim arkadaki gitar tınılarını. Sanki oradan direkt alıp yapıştırılmış gibi. Bu adam bir riff master yani böyle catchy, böyle aklımızda sonsuza dek dolanacak ve sonsuza dek gitara çalmak istediğimiz şeyler yaratıyor ya. Peki nerede? O nerede? Oldum birazcık. Yani birazcık kopyala yapıştır. Fikri beni benden aldı ama yapacak bir şey yok. Biraz şey havası var. Chocolate Starfish and Hot Dog Flavored Water'dan çıkmış gibi. Bu kısım beni irite etti birazcık. Bring Me The Horizon şarkıları gibi o kısım. Ama çok güzel. <laughs> Tamam, ikinci şarkıya geçiyorum. Tam mosh pitlik. Ne aradım bilmiyorum. Riff'in güzelliğine bakın.
İnanılmaz. Ağzım zaten şuradan şuraya kadar açık. Kesinlikle bu albümün yıldızı Dirty Rotten Bizkit. Çok iyi. Çok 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 iyi. Bayıldım. Kesinlikle bayıldım. Bayıldım. Bu şarkıyı gitarda çalmaya çalışmak istiyorum yani. Bayıldım. Dad Vibes. Dad Vibes'ı zaten biliyorduk. Lollapalooza'da söylemişlerdi 2 ay önce falan. Ben ilk dinlediğimde pek bayılmamıştım ama kafama kazındı kaldı. Yani kesinlikle catchy bir şarkı ve kesinlikle yine Chocolate Starfish ve Significant Other albümü tadında bir şarkı. Come on. Güzel, evet, kesinlikle akla dolanıyor. Kesinlikle çok catchy, kesinlikle insanı yakalıyor bir yere kadar. Ve kesinlikle albümün 3. sırasında olmayı hak eden bir şarkı. <laughs> Yani arabada giderken dinlemeyi çok isterim bu arada. Bass. Burada Sam Rivers nasıl okunuyor bilmiyorum ama. Böyle şeylerin olacağını biliyorduk. Yani ben daha rock tarafında yer alan bir dinleyici olduğum için yani bu olmasa da benim için sorun değil ama altyapıyla birlikte birleşince gayet dinlenebilir bir şey olmuş. Yani yine Chocolate Starfish'ten çıkmış gibi bir şarkı. Bu benim tüylerimi diken diken etti. Don't Change. Neden? Yani şöyle INXS hayranıyım.
I'm standing here
Bir de bir <laughs> sustum.
sky above, it won't fall down. See no evil in all directions. Resolution of happiness. Things have been dark for too
Don't change for you. Don't change for me. For me. Don't change for you. Don't change for me. Ben bir INXS hayranıyım biliyorsunuz. Michael Hutchence bayılırım. Ama böyle böyle incelemeler yazmışımdır yani. Grup hakkında ve kalkıp INXS coverlamaları benim için şok edici bir şey oldu. Çok sevdiğim bir grup, başka çok sevdiğim bir grubun o kadar çok bayılmadığım bir şarkısını akustik bir şekilde coverlıyor. Yani böyle tam çok heveslenip mutlu olacakken biraz hevesim kursağımda kalmış gibi oldu. Ama hiç yok da değildir. Kötü olmamış ama akustik bir şarkı ihtiyacımız var mıydı bu albümde bilmiyorum. Akustik, daha slow, daha duygusal parça eşiğini bence Gold Cobra'daki Angels gibi bir şeyle kapatabilirlerdi. Bunlar bir mesela 30 dakikalık bir albümde benim için çok filler, yani çok arayı doldurmalık şeyler. Bu biraz Gold Cobra'dan çıkma bir şarkı gibi. <laughs>
When love was dead, your heart went black. And I promise you, I'm coming back. When you're all alone, be prepared, 'cause you might hear me.
Yani Unquestionable Truth'a da biraz benziyor. Oradaki şarkılara da birazcık benziyor ama genel olarak ben Gold Cobra tadı aldım bu şarkıdan ve beni çok yakalamadı. Yani albümün bir bütünde tabii ki hoşuma gidiyor ama ölüp bitmedim yani. Konserde tabii patlatır yani. Çok komikler bu arada, çok seviyorum ya.
Fucking hate Limp Bizkit. Me too. That's good. I got something we can do. Hate 'em? Yeah, shred 'em like cheese. Dope, 'cause I fucking hate 'em. Please, that motherfucker Fred Durst looks like he fell out his mom's face first. Yeah, you're telling me he's got no swag.
Yeah. I see you always do. That motherfucker Fred Durst is like a Freddy. Makes my head hurt.
Biraz tüm bu goygoyla arkadaki o güzelim riff'in heba olduğunu hissediyorum. Ama yapacak bir şey yok.
And this next song goes out to all you barnacles out there.
Barnacle.
You rock my patience,
Çok güzel. Bir şeye benziyor ama ne?
you suck on everything.
Daha önce Fred'in sesini duymadığımız bir vokalde. Daha önce Fred'in sesini duymadığımız, dinlemediğimiz bir vokalde ve çok güzel buldum bu şarkıyı.
You rock my patience, I've lost my patience. You suck on everything. You fuck up everything. I know you cannot see beyond the nose of your face. You clean it all. It's misery. Barnacle,
Hiç onların tarzıyla, onlardan daha önce hiç duymadığımız bir tarzdı ama çok güzel. Barnacle kesinlikle albümden favorilerimden bir tanesi. Empty Horn. Bu kadar çok tepki verdim ama. <laughs> Nitekim Spotify'ım zaten çalma ile ilgili sorun veriyor şu anda. Bir grunge karamsarlığı ile giren <laughs> bu akustik nadide eserimizi dinliyoruz.
I see your demon. They've been reaching for a reason to displace your love, to disgrace your soul, and leave you with an empty hole. You fail to measure
Kendimi tokatlıyorum dinlerken.
and weather. I feel the
Yani bunların hepsini ilk dinlerken tabii ki bir küfrediyorsunuz. Yani 30 dakikayı bununla mı doldurdunuz falan diye. Dinledikçe seviliyor, sevilmiyor değil ama olmasa da olurdu gibi bir tat.
It's no secret that our governments have fostered a culture of corruption in which special interest and big dollars advance their interest at the expense of yours. They create.
Çok güzel şarkı ama biraz Metallica'nın Saint Anger'ından çıkmış gibi değil mi? Bana biraz o tadı verdi. Bana da her şey bir tat veriyor. Yani illa her şeyi bir şeye benzeteceğim hastalığı var. Evet var. <laughs> Çok komikler, delireceğim. <laughs>
Chocolate on the starfish. Chocolate on the starfish. Everybody kiss it. The name is LB. I never hate to admit it. Taking out your suckers and you don't know how I did it. Lately I've been snappy. I gave up on the fitted. Sometimes up on the bucket. Eventually I kick it. Chocolate on the starfish. Everybody kiss it. I pray that you don't get it and I ain't even religious. I don't need your Insta and I don't want your digits. Hit somebody else up when you're trying to sell your tickets. Everybody got a mic, chasing all they can to get another like. I don't need another motherfucker in my life, looking at my life, giving me a light. I need a snacky boo. Time for
Dehşet komik <laughs> isminden sözlerine kadar ama albümü bitirmeye son iki şarkımız kalmışken böyle bir şarkıyla kullanmak o şanslarını kesinlikle tabii bir kez daha kendi şahıslarına münhasır espri anlayışlarını gösteriyor. Ben ne cümle kurdum acaba? Ve final şarkımız.
Sometimes it's hard to sleep when you're lying next to me. All the secrets that you keep always come out when you dream. I know you've been hiding things turned into my life.
2000'ler boy band şarkısı. Tam bunların dönemine uygun bir şey anlıyorum ama biraz 2000'ler boy band şarkısı. Albüm kapamak için çok güzel ve eğlenceli ama bu albüme dair tüm eleştirim bu. 30 dakikalık bir süremiz varken gerçekten bizi şu kadarcık mı riff layık gördünüz? Yani bilmiyorum. Kesinlikle tadı damağımda kaldı. Şöyle bir şey, yani hep böyle 30 tane 40 tane şarkıların hazır olduğundan belki iki disklik bir şey çıkartacaklarından vesaire bahsediyorlardı. Ve bunu sürpriz bir şekilde Halloween'da çıkardılar. Yani böyle ya o hype'ı kaybetmemek için Lollapalooza'da tekrardan bir o hype'ı yakaladılar ve böyle kaybetmemek için önden böyle bir şey yayınladılar ve devamı gelecek. Çok bekletmeden belki yeni bir albüm gelecek 2022'de, böyle umut ediyorum. Veya gerçekten bununla yetineceğiz. Yani ama 10 yıl sonra sadece bence bu 30 dakikalık albümle yetiniyor olmamalıyız. Bu beni çok üzer. Yani daha önceki işlerin hepsinden etkiler var. Ben Gold Cobra albümlerini çok seviyordum. Yani bence hiç boş olmayan bir albümdü. Ve plak olarak basılmaması beni hala üzer. Unquestionable Truth'u da çok severim. Birazcık hani böyle insanın alışması açısından belki Unquestionable Truth'a benzeyebilir. Mesela onun Part 2'si de çıkacaktı ve çıkmadı. Yani kötü değil asla. Bayıldım. Bence herkes de bayıldı. Bence böyle bir parti albümüne ihtiyacımız da vardı. Ama kesinlikle böyle bir yemeği çok güzel yersiniz ve dolapta daha devamı olmadığını fark edersiniz. Bence birazcık o tat var. Ve bu da beni üzüyor. Yani böyle tadı damağımda kalıyor, üzüyor beni. Dilerim devamı gelir bu albümün. Ben çok beğendim. Ve bu sıralar çalışırken sürekli arkada loop'ta, tıpkı bir 7 yıl önce sürekli Gold Cobra'yı loop'ta dinlediğim gibi ki hala da o şekilde dinliyorum. Ve ben her ne kadar hala kötü çalan birisi olsam da yani beni -10 seviyesinden 100 üzerinden 1 seviyesine getirebilen şey Limp Bizkit şarkılarıdır gitarda. Çünkü çok eğlenceli çalması. Bu yüzden benim için özeller ve güzeller. Dolayısıyla ben albümü sevdim. Siz albüm hakkında neler düşünüyorsunuz? Aşağıya yorum olarak yazmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bu benim ilk reaction videomu. Severseniz bu şekilde devamlarını yapabiliriz. Bir dolu yeni albüm çıkmış. Pop, punk, rock pek çok türde yapabiliriz bunu. Önerilerinizi de aşağıya yazabilirsiniz. Sevgiler.